Yerini alıyor. Atlar start hakemine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Altı at için top sayılabilecek bir çıkıştan sonra orta kulvardan evet Abbas koşuyu force ediyor. Noyan'ın gayretlerine rağmen koşunun son bin dört yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Abbas ve Noyan arasında bir liderlik uğraşı var. Noyan koşuyu şimdi force ediyor. Koşunun son bin iki yüz metre start yerine doğru giderken Noyan bir buçuk boy farklı bir liderlik temin ediyor. Abbas'a rağmen onun üç at boyu gerisinde Lucky Guest'i görüyorum. Dışında Abrek, Progay ve Southern Dancer. Koşun son bin iki yüz metre start yeri geçildi. iki boy, iki buçuk boy farklı liderliğini evet Noyan koruyor. Gene Abbas'ın önünde, Abbas'ın üç at boyu gerisinde Lucky Guest ve hemen onun şimdi sahasına sokulan Southern Dancer. Koşun son bin metre start yeri geçildi. İki boy farklı liderliğini Noyan koruyor. Gene Abbas'ın gayretlerine rağmen gene Abbas'ın üç at boyu gerisinde Lucky Guest'i görüyorum. Hemen dışında Progay. Koşun son sekiz yüz metre start yeri geçilirken iki boy farklı liderliğini, iki buçuk boy farklı liderliğini Noyan koruyor. Gene Abbas'ın gayretlerine rağmen gerilerden evet Lucky Guest ve Progay'ın da gayretleri var. Abrek ve Southern Dancer'la beraber koşun son altı yüz metre start yeri gene iki buçuk boy farklı evet Noyan'ın liderliğiyle geçiliyor. Abbas'ın gayretlerine rağmen altı yüzde dört sırası son düzlük görüldü. Bariyer dibinden dönme avantajıyla bir buçuk boy farklı lider Noyan koruma uğraşı içerisinde dış kulvardan evet. Şimdi Abbas geliyor evet. Abbas geliyor, Noyan'ı yakalıyor. Onlar at başı mücadele ve onlar koşunun liderliğini alıyor. Gerilerden Progay'ın da gayretleri var. Evet Abbas ve Noyan arasında bir liderlik uğraşı var. Evet. Bu uğraş sürüyor. Dış kulvardan şimdi Lucky Guest de geliyor evet. Lucky Guest Abbas arasında bir birincilik mücadele dış kulvarda da Southern Dancer evet. Abbas, Lucky Guest, Southern Dancer. Üç at, dört at gibi potayı bulanan Southern Dancer ve Lucky Guest arasında birinci ve ikincinin kararı barış hakemlerinin kararına kalıyor. Koşunun üçüncüsü Abbas. Evet sayın yarışseverler. Birinci ve ikincilik kararı Southern Dancer ve Lucky Guest arasında varış hakemlerinin kararına kalıyor.